Şöyle arabamızı iyice kurulayalım kardeşim de ondan sonra leke meke kalmasın, böyle bu kış gününe bile parlatmayı seviyoruz abi. Elimizdekinin kıymetini bilmek lazım. Zaten temizlik imandandır derler. Biz de önce kendimizi sonra aracımızı olabildiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Gidelim marketten bir şeyler alalım. Bu arada temizlik demişken de yani ay elektrikli sesine bak, iğrenç ya. Bir tek fiziksel temizlik değil yani bu arada orada kastedilen, birazcık daha zihin ve kalp olarak temizlikten, iç temizlikten de bahsediliyor. Açık saatler tamam, açık olması lazım. Saat dokuz buçuk zaten jetonları da buradan aldım. Benimki de sonra şuradan böyle poğaça börek bir şeyler alalım da kahvaltımızı da yapalım giderken. Galiba buralarda kimse yok. Ben şu parayı şöyle bırakayım gideyim abi. Yine Oyuncu Yüz Pis'in Türkiye map'indeyiz. Altımızda Tofaş Doğan Selex var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Cıncık gibi Ankara işi bir araba yaptık. Şöyle aracımızı geçelim, çalıştıralım. Arkada gördüğünüz gibi iki tane hoparlörümüz de var, eski tip. Yani bu arabaya yeni midrange falan yakışmaz zaten. Böyle bu tarz Pioneer'larla yetineceksin abi. Her zaman yaptığımız gibi işte gördüğünüz gibi orada bir Pioneer tape, burada bir Pioneer tape, yolculuğumuza başlıyoruz. Bolu'daki oto yıkamadan çıkış yapıyoruz şimdi, benzinlikteki oto yıkamamızdan şöyle yavaş yavaş çıkalım. Bu arada benim videolarımda force feedback olmadığını düşünen arkadaşlar var. Abi bende force feedback açık ama oynayışımı bozmayacak seviyede açık. Yani oynayışımı bozmayacak seviye derken neyden bahsediyorum? Belli bir süratten sonra direksiyon böyle kendi kendine sağa sola sallamaya başlıyor, tamam mı? Ben o yalpalamayı aktif hale getirmeyecek seviyede bir force feedback açıyorum. Yoksa onun dışında buyurun bakın force feedback gayet açık, kendini topluyor direksiyon ama böyle hızlı bir şekilde toplamıyor. Ondan dolayı da kapalıymış gibi gözüküyor videolarda. Aslında kapalı falan değil. Şöyle müziklerimizi açalım abi, camlarımızı indirelim. Yani kardeş araba tam şu anda kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Ey yavrum benim be. Süzülüyor süzülüyor adeta bir melek gibi. Bu arada hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tofaş'a binenleriniz var mı aranızda? Tofaşların koltukları normal arabaların çoğuna göre çok daha rahatlar. Garip bir rahatlıkları var. Bunlar niye bu kadar duruyorlar? Alt tarafı yola bağlanacak birileri ya. Arkadaş ya manyak mısınız ya? Bu arada gündemle alakalı bir haber aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Biliyorsunuz İstanbul Park'ın yolunda Akfırat'ta mıydı neydi? Yerin ismini tam hatırlamıyorum. Bir polis baskını gerçekleştirildi. Kimlere? Tabii ki araba severlere, arabacı tayfaya, böyle kendi halinde geceleri takılan araba sevdalısı insanlara. Yani bir de öyle bir operasyon çekmişler ki sanki bu adamlar yüzyıllardır aranan her türlü pisliği yapmış büyük suçlularmış gibi bir baskın yapılıyor. Alt tarafı yaptıkları şey, bu arada İstanbul Park yolu piste giden bir yol yani. Yani o saatte gecenin o vaktinde orada trafik de olmaz, araç da geçmez. Adamlar kendi halinde o yolda eğleniyorlar. Baskın yapılıyor, bilmem kaç tane araba men ediliyor, bilmem kaç milyon lira ceza kesiliyor. Biliyorum bana saçma geliyor yani. Önce ülkede elini kolunu sallayarak gezen her türlü suça karışan insanların bence yakalanması lazımken kolay yoldan Araba severlere kitleyip kitleyip duruyorlar yani. Yok hız cezasından, yok drift yaptı, yok şu yaptı. Tamam bak, gerçekten insanların canını tehlikeye atanlara gerekli yaptırımların hepsini uygulasınlar. Lafım yok. Ama kendi aralarında kimseye zarar olmadan bir şeyler yapan insanlara da yapmayın be. Onun dışında diğer gündeme dönelim. Önüne gelen bahis oynuyor abi. Ben anlamadım ya. Her takımdan da var yani bahis oynayanlar. Hani illa bak, kumar zaten kötü bir şey değil. İlla ben oynayacağım, zevkini oynuyorum diyorsan da bari kendi yaptığın mesleğin üstüne oynama da. Ya savunulacak bir yanı yok ama kendini en azından suç almayacak, ceza almayacak bir duruma getir. Bu her takımda var. Bunu takımcılık olarak görmeyin yani lütfen. Takımcılık demişken de biraz da siyasilere dönelim. Siyasete girmeyeceğim bu arada, üstünden geçeceğim. Geçen videoda T O G videosu çektim diye eski bir izleyicim bana sen de yanlış yaptın, siyasi görüşünü belli ettin, T O G çekmişsin yakışmadı demiş. Şimdi açık söyleyeyim, ben TOGG'a siyasi bir gözle bakmıyorum. Ülkenin bir arabası olarak bakıyorum. Parçalar dışarıdan geliyor olabilir, marka Türkiye'ye ait. Ben oraya bakarım. Bu taraftan linç yemek açıkçası bana çok saçma geldi. Bu beni niye önüme kırdı şimdi yani? Sağ şerit boş yani, hani bir şey olsa anlarım da ne vardı atladı acaba önüme, merak ediyorum. Sonra da attığı yorumu silmiş. Ya açıkçası bilmiyorum, bana saçma geliyor. İstediğiniz kadar eski izleyicim olun ama dar görüşlü olmayın abi. Birazcık olaylara geniş perspektiften bakın. Fanatiklik yapmayın hiçbir konuda. Ne takım ne siyaset ne de herhangi bir şey yani. Fanatik olmak gereksiz bence. Lige futbola dönecek olursak da ben de böyle şey kendimi artık haber kanalı gibi hissetmeye başladım. Komik bir durum var ligde. Fenerbahçe namağlup ilerliyor ama üçüncü sırada. Hani ikinciliğe de geçti artık. üçüncü sıraya düştü. Komik olan taraf da tam olarak burası. Namağlup bir şekilde ilerlerken üçüncü sıraya düşmek ilginç. Galatasaray Samsun'da son dakikada, Samsun maçında diyelim, golü buluyor Victor Osimhen'le, gerçekten çok güzel bir gol atıyor. O maçta son dakikada verilmeyen bir penaltının muhabbeti dönüyor ama yani aynı penaltılar Beşiktaş'a da verilmedi. Fenerbahçe'ye verilmedi. Oyunumuz kendini kapattı. Ne oldu Karabük'te acaba? Karabük sana ağır mı geldi yavrum? Böyle olunca benim çok hevesim kaçıyor ya. Daha dakika sekiz. Aa bak zaten ben bunu video edisinde bir keseceğim. Bu sekizinci dakikayı siz dördüncü beşinci dakikalarda izleyeceksiniz. Belki üç. Zorun neydi yani? Neyse oyunumuzu tekrardan açtık. Tekrardan geldik buraya. Piyasamıza devam ediyoruz. Solda da gördüğünüz gibi bizimkiler. İnanılmaz bir oyun abi ya E T S iki. Gerçekten garip bir kafa yapısı var oyunun. Asla çözemedim. Sanırım da çözemeyeceğim. Aa, bu arada arkadaşlar bilenleriniz var mı? Şeyi sormak istiyorum ya. Hani şirket girişlerinde yükü aldığımız yerlerde böyle yeşil kare alanlar çıkıyor. O alanlara geliyoruz, enter basıyoruz veya tamirhanede yeşil alanlar çıkıyor. Oraya girip enter basıyoruz. Bende gözükmüyorlar. Bunlar neden kapanır? Nasıl kapanır ve nasıl tekrardan açarız? Hani nasıl açıldığını bilenler varsa yorumlara mutlaka yazsınlar ya. Ben çaresiz hissediyorum kendimi. Hani tamam bazen güzel oluyor. Gerçekçi gözüküyor o yeşilliklerin orada olmaması ama benzin falan alırken nerede duracağımı karıştırıyorum. Tamirhaneye giriyorum. Arabayı tamir ettireceğim yeri arıyorum böyle birazcık. Şirketten yük alacağım. Yükü nereden alacağımı arıyorum falan. Her zaman da iyi olmuyormuş yani. Onu nasıl açacağımı bana birisi yazabilir mi? Yazarsa sevinirim bu arada.
Samsun maçındaki penaltıda arkadaşlar verse de hiçbir şey demezdim. Vermemesine de bir şey demem. Yani ortada hakemin inisiyatifine kalmış bir penaltı. Dediğim gibi verseydi ona neden veriyorsun böyle penaltı mı olur ya falan filan demezdim yani. Açık açık konuşayım. Şöyle şurada el freni çekelim kardeşim. Hop azıcık hızımızı alalım da virajlarda çekelim. Bu arada Tofaş'ta hiç gazlayamadık bugün. Yani oyun sağ olsun pek müsaade etmedi gazlamaya. Ben şöyle yan vere vere gidelim bari. Bu arada yollar çok güzel değil mi ya? Ya Türkiye'nin yolları ayrı bir güzel ya. Böyle virajlı virajlı kıvrıla kıvrıla gidiyorsun. Araba süzülüyor falan. Ya bizler de bu sayede belki deliye döndük ama hiç geriye dönmedik be kardeşim.
Senden geçemiyorum ben hala, kusura bakma.
Senin ben kullanacağın otobüsün tekerine işeyim ya. Allah Allah. Tekere niye işiyorum ben, köpek miyim ya? Allah Allah. Bu arada şimdi ne alaka falan demeyin arkadaşlar. Köye gittik. Bizim arabayı şimdi orada köpekler, kediler vesaire yabancılıyorlar ya. Evin önüne gelen her köpek bizim arabanın tekerine bir bırakıyor yani, böyle işeyip gidiyor. Tekerlerimize işediler köpekler. Oğlum ne kadar yavaş kullanıyorsunuz ya. Burayı her türlü dönersiniz otuz kırkla ya. Durdunuz bildin ha. Bu kadar yavaşlayacak bir şey yok la kardeş. Basla biraz. Virajlı yollar güzel dedik ya, hemen soğutun bizi abi hemen. Burası neymiş lan böyle? Güzel bir girişi var şirketin ha. Çok tatlı giriş gerçekten, böyle iki ağacın arasına yapılan yollara bayılıyorum. Sağımızda ve solumuzda dikili ağaçlar olunca böyle sıralı bir şekilde muhteşem bir keyif alıyorum orada sürdüğüm arabadan. Bu arada burada bir Mazda'mız var. Gördüğünüz gibi R X yedi yakıyor kardeşim. Tam Japon işi olmuş. Modifiyesi de o şekilde yani. Araba zaten Japon arabası da. Ha bu tır yüzünden mi gidemiyoruz sabahtan beri de? O tıra bir geçelim de aklı başına gelsin. Yolu da boş bulmuşken birazcık da hakkını verelim kardeşim şu Tofaş'ımızın. Bu arada arabaların çok kayması, zıplaması, kopması hakkında yorumlar alıyorum. Süspansiyon sertlik ayarlarınızı ve çekici dengesi ayarlarınızı bir gözden geçirin arkadaşlar. Onlarla biraz oynayın. Ben zaten daha önce oyun ayarlarımı paylaştığım bir video yapmıştım. Ayarlarım hala onunla birebir aynı. Onu da bulup izleyebilirsiniz. Şöyle son kez bir top speed'e doğru gidelim bakalım. Tofaş'la iki yüz kilometreyi göreceğiz mi lan kardeş? Yani Tofaş deyip geçmeyeceğiniz yoksa oh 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 Tofaş fren dört fren disk kardeşim. Ondan dolayı böyle rahat yavaşlayabiliyoruz. Hüseyin la kardeş, ne yapıyorsun la kardeş? Küstü herhalde artık, benimle de konuşmuyor ya. Burada bütün Hüseyinlerden özür dilemek istiyorum. Geçenlerde bir yorumda güldüm bayağı. Adam gelmiş yazmış. Tamamen tesadüfen gelişmiş bir şey. Eski videolarımdan bir tanesinde o odunlarla böyle konuşuyordum. Onlardan da cevap geliyordu. Onlara bir an orada Hüseyin adını verdim, yapıştı kaldı. Ondan sonra ben de her videomda klasiktir yani, ne zaman odun taşıyan dorsa görsem Hüseyin derim ki oyunda da çok sık gördüğümüz bir dorsa tipi yani. Görmeme ihtimalimiz yok gibi bir şey. yüz sekseni gördük. Ulan var ya, tam iki yüze giderken viraja giriyoruz.
Haydi bismillah, yüz seksen ile viraja giriyoruz. yüz yetmişte çıkıyoruz. Tofaş'tır babuş be. yüz yetmişte viraj alıyor oğlum la. Bir de bu arabayı beğenmezler. Ulan sizin yüzünüzden bütün keyfim mahvoldu. Siz var ya siz. Sizin gibiler yüzünden kaza oluyor. İnsanlar tır mı bariyer mi diye seçim yapmak zorunda kalıyor. Asıl sizin gibiler yüzünden. Dur istersen kanki, zahmet oluyor. Yakıt yakıyorsun dorse çekerek falan. Bu nasıl bir yavaşlama? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Çık git ya. Seninle mi uğraşacağız ya? Allah Allah. Bakayım el freni animasyonu var mı? Yokmuş. Olsaydı birazcık animasyonlu çekerdim size. Yani el frenini arkadaşlar, yanlış anlamayın. Gelmezsen gelme. Bu arada şarkı gelmezsen gelme diye serzenişlerde bulunurken biz de Amasra'ya gelmiş bulunduk. Amasra güzel yer kardeşim. Gidin mutlaka hayatınızda bir kere de olsa. Gitmediyseniz de o yol üzerinden geçerken şöyle bir kafanızın ucuyla bakın Amasra'ya doğru. Ben baktım, güzeldi. Ben zaten pek genelde gezmediğim için hani neresi güzel neresi değil oraları da pek bilmem, anlamam etmem. Niye duruyoruz kardeş la? Oğlum niye duruyoruz la? Bak bak yine saçma sapan bir şeyler yüzünden duruyoruz ha. Kasis var, yavaşla kardeş. Şu camide bir namazımızı kılalım. Videomuzun öyle sonuna gelelim. Cami otoparkı var mı? Yoksa otogara bırakacağım arabayı. Görüyorsunuz mu bu otopark arkadaşlar? Ben görmüyorum şahsen. Evet, bu içeriye herhalde giriş yasaktır. Giriyoruz mu bakalım? Girer mi? Girdi vallahi girdi araba. O zaman ben cami parkına şey bahçesine bırakayım arabayı iki dakika. Ne olmuş yani? Bir şey demezler herhalde arkadaşlar. Hala gelmezsen gelme diyor. Gel oğlum, cami önünde müzik, yüksek sesle müzik dinlemeyelim şimdi. Evet, videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Tofaş'la hakkını verdik la kardeş. Yine her zamanki gibi gazladık, cozladık, bir şeyler yaptık. Kendi kendimize eğlendik. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolar için yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Eğer diyorsanız ki abi hep E T S iki oynuyorsun, biraz da farklı oyunlar oyna yani artık diyorsanız da aşağıdaki Keremçin kanalına abone oluyorsunuz ve orayı takipte kalıyorsunuz. Oraya canınızın çektiği bir video geldiği zaman izleyiverin gari. Hadi Allah'a emanet olun. Kavga etmeyin. Kavga kötüdür. Tamam.